Merhaba arkadaşlar, kelime soru çözüm serimizde 5. dersimizle beraberiz. Yine beşli kelime soru çözümü yapacağız, inceleyeceğiz. Daha sonrasında siz tekrarınızı yapacaksınız. Şekline gereksiz hatırlatmamızı yapalım ve 21. soruyla başlayalım. Yoktur, ne yoktur? No official, resmi bir recession, ekonomik durgunluk tanımı yoktur. Fakat ne varmış? There is general, genel bir şey varmış ki neymiş o da? Bu terim anlamına geliyormuş. Ne anlamına geliyormuş? A period of decline. Bir azalma dönemi. Nerede? Bir ekonomik aktivitede, eylemde bu terimin bir azalma periyodu anlamına gelen genel ne vardır? Tabii ki recognition, tanıma, kabul vardır. Noun olarak karşımıza gelecek, defalarca geldi. Hatta son yapılan 5 Temmuz YDS'de de bir cloze testte bu şekilde, bu soruya benzer bir şekilde karşımıza geldi. Tanıma, kabul etme şeklinde karşıma gelecek. Bu arada recession kelimesini direkt buradan alalım. Fransızca kökenli resesyondan gelmekte. Bir ağır eş anlamlısı var. Stagnation, nüans farkı var ama bizim ikisini de bilmemizde fayda var. Zaten resesyonu genelde ekonomik recession, hatta context olarak bu şekilde yazabiliriz. Ekonomik durgunluk olarak karşıma gelecek. Humiliation, aşağılama dediğimiz kelimedir. Hemen bunu da alalım buraya. Aşağılama, hor görme şeklinde humiliate'den gelmekte ama bu grup biraz karışıktır. Disdain'le başlıyorduk. Scorn, başka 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 ne yazabiliriz buraya? Scorn, disdain, bir de contempt şeklinde bir eş anlamlı var. Bu da birini aşağılamaktır. Hor görmek şeklinde, hatta underestimate'i de buraya ekleyebiliriz. Aşağılama, aşağılamak şeklinde karşıma gelecek. Underestimation'da bunun isim hali aşağılama. Prospect önemli bir kelime. Biraz esnek bir kelime. Prospect bazen opportunity gibi, bazen de possibility gibi. Possibility. Olasılık, ihtimal şeklinde, bazen de opportunity, imkan olarak da çevirisini yapacağım. Zaten prosper, prosper geliyor. Bu da daha çok parasal manada gelişmek, zenginleşme, zenginleşmek şeklinde karşıma geliyordu. Prosperity bunun isim hali, hatta prosperous ya da bildiğimiz rich, zengin sıfat şeklinde çeviriyorduk. Accusation, bu önemli. Direkt alalım. Suçlamadır. Hatta accuse somebody <clears throat> or doing something. Birini bir şey yapmaktan Eş anlamlı olarak da blame for ya da blame somebody for doing something. Birini bir şeyle ya da bir şey yapmakla ya da suçlamak olarak karşıma gelecek. Pasif olarak da görelim. Be accused of something. Bir şeyden suçlanmak şeklinde pasif olarak da bu şekilde karşıma gelecek. Susceptibility kelimesi önemli, direkt bunu da alalım. Susceptibility ya da vulnerability. Kontekste göre savunmasızlık, hassasiyet, sensitivity gibi hassasiyet ya da kırılgan, delicate kelimesi aklıma geldi bunu yazarken, delicate ya da fragile bu ise daha çok böyle duygusal manada hassas, kırılgan kişiler için kullandığımız sıfat grubuydu diyelim, tekrar toparlayalım. Resmi bir tanımı yok. Ne bir ekonomik durgunluk tanımı yok. Fakat ne varmış? Genel bir kabul varmış. Neye dair? Bu resesyon, yani recession kelimesinin, teriminin anlamına geldiğini. Ne? A period of decline. Bir ekonomik eylemde bir azalma, durgunluk periyodu anlamına geldiğine dair bu terimin, bu terim hakkında ne varmış? Genel bir kabul varmış şeklinde güzel bir noun sorusuyla 22. Sorumuza geçelim. The capacity to do something ya da the ability to do something. Direkt kalıp olarak infinitive mi sorabilirler? The ability to do something. Bir yapma kapasitesi ya da yeteneği şeklinde infinitive gördüğümüzü unutmayalım. Ne yapma kapasitesi? Bir dili kullanma ve elde etme kapasitesi. Burası benim komple özlemim oldu. Dır. Nedir? A key aspect. Önemli bir açı, yön, bakımdır. Cümle bitti. That demeyi tanımıyor. Bu açı yön bakımı ne yapan bir açı yön bakımdır? İnsanları diğer şeylerden ne yapan? Tabii ki distinguish eden, insanları diğer şeylerden ayıran bir açı yön bakımdır. Distinguish something from something. Bir şeyi bir şeyden ayırt etmek olarak. Discriminate daha çok ayrımcılık yapmak. Bu distinguish ise iyi kötüden, doğru yanlıştan ayırt etme olarak karşıma gelecek. Her zaman ayrımcılık derken şu kelime aklımıza gelir. Ağır bir kelimedir. Bu da discrimination gibi özellikle ırksal ayrımcılık karşıma gelecek. Serve zaten biliyoruz. Serve, service'ten hizmet etmek, hatta kalıp olarak, context olarak serve as olarak hizmet görmek şeklinde karşıma geliyor. Value hem değerdir isim olarak hem de birine değer vermek.
Değer vermek. Bunu derken hep şu kelimemiz aklımıza gelir. Evaluate ya da assess ya da ağır abisi ÖSYM seviyor bu kelimeyi. Appraise, bir şeyi değerlendirmek, ölçmek, değerlendirmek şeklinde karşımıza gelecek. Generate ile karışan bir kelime. Evet, generation bir jenerasyon anlamı var ama generate nüans farkı olsa bile produce, bir şeyi üretmek, daha çok elektrik üretiminde vesaire ki zaten elektriğe gittiğinde jeneratör elektrik üretir. Bu şekilde de context bağlamında aklınızda kalabilir diyelim. Burada aspect'i de tekrar hatırlayalım. Aspect, respect. In many aspect, in many respect. Birçok açıdan, birçok yönden açı, yön, bakım şeklinde çevirileri güzelleştiren kelimelerdir diyelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. 12 bin yıl önce biz ne yaptık? Öğrendik. Neyi öğrendik? How to, nasıl yapacağımızı, bitkileri ve diğer hayvanları yiyecek için nasıl ne yapacağımızı öğrendik. Tabii ki domesticate, evcilleştireceğimizi öğrenmişiz. Evcilleştirmek. Evcilleştirmek. Bunu derken tame bir kelimemiz var. Bu ehlileştirmek, ehlileştirme. Bir nevi evcilleştirmedir. Ehlileştirme şeklinde domestication'da bu kelimenin, fiilin isim hali, hatta uçaklara binenler bilir. Domesticate hatlar vardır, domestik hatlar vardır. İç hatlar şeklinde karşıma geliyor. Mitigate artık geçmediği bir sınav yok. Mitigate, alleviate, bu yazdığımız kelimenin de geçmediği bir sınav yok. Alleviate kötü bir durumu, durgunluğu, acıyı vesaireyi dindirmektir. Hafifletmek olarak karşıma gelecek. A weaken, undermine, zayıflatmak, zarar vermek, bir nevi damage gibi zayıflatmak, zarar vermek şeklinde karşıma gelecek. Dispense, bu kelime biraz önemli. Çok geçmez, hatta hiç geçmez. Dağıtmaktır bildiğimiz. Dispenser, bu işi yapan kişi. Dağıtıcı. Aynı zamanda dispenser, eczacı dediğimiz kelimedir ne hikmetse. O da ilaç dağıtıyor ya, bu şekilde eczacı. Doğru yazdık herhalde inşallah. Edirne ise excavate. Bu daha çok arkeolojik metinlerde geçer. Kazı yapmaktır. Hatta şöyle excavate, dig up ya da dig. Kazma.
Kazı yapmak şeklinde karşıma gelecek. Diyelim 24. sorumuza geçelim. Despite, rağmen, neylerine rağmen? Ünlerine, reputasyonlarına, fame'lerine. Ne olarak? İlkel mağara adamı olarak ünlerine rağmen Neandertaller bir şekilde oldukça zeki ve başarılı insanlardı. O zaman Neandertaller bu mağara adamı olarak olan ünlerine rağmen nasıl oldukça zeki ve yetenekli insanlardı? İnançlı bir şekilde mi? Tabii ki şutladım. Inevitably, kaçınılmaz bir şekilde mi? Tabii ki şutladım. Narrowly, dar bir şekilde oldukça zekilerdi. Envious, kıskanç bir şekilde oldukça zekilerdi. Yoksa aslında in fact, gerçekte oldukça zekilerdi. Aslında <clears throat> gerçekte geçiş cümlelerinin olmazsa olmaz adverb grubu. Burada faith kelimesini şöyle ayıralım. Faith olmadı. Tekrar şöyle yazacağız. Faith, belief. İnanç dediğimiz kelimedir. Faithful, inançlı. Faithfully de inançlı bir şekilde olarak karşıma gelecek. İnançlı bir şekilde. Inevitably, unavoidably. Artık var mı yazmaya gerek? Kaçınılmaz olarak ya da kaçınılmaz şekilde iki farklı çeviride yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyor? Gidiyorsa kaçınılmaz şekilde karşıma gelecek. Narrow dardır. Dar. Narrow de hem dar bir şekildedir. Şöyle. Dar bir şekilde ama aynı zamanda kıl payı dediğimiz kelimenin İngilizcesidir. Kıl payı şeklinde. Atıyorum beklentiniz 80'dir. Sınavda gelir 78,5 ya da 78,75 her neyse o 80'i narrowly bir şekilde, kıl bir şekilde kaçırmış oluyorsunuz. Enviously. Bu da kıskanç bir şekilde, jealous gibi. Bu daha çok gıpta etmektir. Envy buradan geliyor. Yazacağım. Enviously. Kıskanç bir şekilde. Envy, gıpta etmek. Fiil olarak bu şekilde karşıma gelecek. Burada almamız gereken primitive kelimesi var. İlkel bildiğini düşünüyorum ama rudimentary diye bir eş anlamlısı var bunun. Rudimentary, ilkel, basit sıfat grubunda önemli kelime grupları karşımıza gelebilir diyelim. Tekrar başlayalım. Rağmen, neylerine rağmen? Ünlerine, reputasyonlarına, fame'lerine rağmen ne olarak ünlerine? Primitive, ilkel, mağara adamı olarak olan ünlerine rağmen Neandertaller de. Bitti cümle. Bir şekilde tabii ki aslında gerçekte oldukça zeki ve başarılı insanlar da şeklinde diyelim. 25. sorumuza gelelim. Varmış, ne varmış? Several different intelligence.
Birkaç farklı zeka testi varmış. Nerede? In existence. Mevcutta ve their. Yani bu zeka testlerinin contentleri, içerikleri kayder bir şekilde ne yapabilir? Tabii ki çeşitlilik gösterebilir. Hatta bu kelimeyi şöyle yapalım. Vary, range. Çeşitlilik göstermek biliyorsunuz zaten various, diverse, çeşitlilik göstermek. Ve şöyle context babında vary, range from something to something. Then çeşitlilik, çeşitlilik ya da farklılık göstermek şeklinde karşıma gelecek ama range normalde menzil dediğimiz kelimedir. Bu da aklımızda bulunsun. Tekrar başa aldık. Ne varmış? Birkaç mevcut in existence, mevcut piyasada diyelim biz kıvıralım buna. Birkaç farklı zeka testi varmış ve bu zeka testlerinin içeriği ne yapabilirmiş? Kayder bir şekilde tabii ki çeşitlilik gösterebilirmiş. Yoğunlaşabilir mi? Tabii ki hayır. Deter, engelleyebilir mi? Neyi engelleyebilir? Reflect, yansıtabilir. Neyi yansıtabilir onu söylememiş. Repair, tamir edebilir. Neyi tamir edebileceğini söylemediği için biz basit bir şekilde vary kelimesine gittik. Burada repair kelimesini alalım zaten biliyorsunuz. Mend, yazalım. Bir şey tamir etmek, ona yani fixlemek olarak karşıma gelecek. Reflect kelimesi önemlidir. Evet, yansımak ya da yansıtmak şeklinde karşıma geliyor. Reflection, hani isim hali. Reflection. Yansıma. Ama reflect on ya da contemplate on. Ağır kelimelerdir bunlar. Contemplate on something. Bir şey üzerine, bir konu, bir şey üzerinde uzun uzadıya düşünmek, kafa yormak şeklinde karşıma gelecek. Intensify alalım buradan fiil haliyle şöyle bulamadık. Yazarız. Densify, intensify. Yoğunlaşma, yoğunlaştırmak, yoğunlaşmak ya da bir şeyi yoğunlaştırmak. Dense population, yoğun nüfus bölgelerde falan görüyoruz. Hatta sıfat hallerini yazalım. Bunun dense, intense ya da intensive Yoğun şeklinde karşıma gelecek. Intensive Care Unit. Yoğun bakım ünitesi şeklinde çevirisini yapabiliriz. Artık deter grubu yazmaya gerek var mı? Hamper, halt, engellemek, ket vurmak. Şöyle gereksiz bir kelime, ket vurmak şeklinde karşıma gelsin. Diyelim bu beşli 21'den 26. soruya kadar olan kelime serimizde 5. videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Özellikle orta ve orta üst seviyedeki öğrenciler için olduğunu tekrar hatırlatalım ve bu öğrencilerin de 1,5 alarak hızlı ve seri şekilde not alarak ve tekrarlarını yaparak çalışması gerektiğini de hatırlattıktan sonra bu gereksiz hatırlatmalardan sonra bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.